Subway Surfers, 2012 yılında King ve Sybo Games tarafından geliştirilen ve kısa sürede dünyayı saran bir mobil oyundur. Ama oyun aslında gerçek bir hikayeye dayanıyor mu? Hayır, aslında bu oyun tamamen hayal ürünü. Oyun, bir tren istasyonunda grafiti yapan Jake adında bir çocuğun hikayesini anlatıyor. Jake, bir gün güvenlik görevlisini görüp yakalanmadan kaçmak zorunda kalıyor. Bu kaçış, onu bir maceraya sürüklüyor. Oyuncular, Jake ve arkadaşlarıyla birlikte tren raylarında koşarak, engelleri aşarak, altınları toplayarak ilerliyorlar. Amaç, mümkün olduğunca uzaklaşmak ve yakalanmamaktır. Subway Surfers, eğlenceli grafikleri, bağımlılık yaratan oyun yapısı ve global liderlik tablolarıyla milyonlarca oyuncuya ulaşmış bir fenomen haline geldi. Bugün Subway Surfers hala dünya çapında en çok indirilen oyunlardan biri olmaya devam ediyor.